Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. yirmi yedi, yirmi yedi Şubat Salı Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da altı koşulu bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. Zevkli bir program var karşımızda. Bakalım inşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, birinci koşu saatlerimiz on beş otuzu gösteren handikap on beş dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kuma çıkıyor. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada enteresan bir safkanı banko tercih yapacağım. Nedenini de açıklayacağım. Evet, buraya koşuya baktığımız zaman yani burada Erdi Bey olsun, dört, dört nolu Akınay olsun, Hansoy olsun, liderliğe bir e, liderlik e, içerisine gireceklerdir. Bir yarışa bir tempo vereceklerdir. E, mesela bin dokuz yüz, yani baktığımız zaman Hansoy yani e, yaptığı son koşusunda gerçekten başarılı bir ikincilik elde etti. Ondan önce bin dokuz yüz'e meydana veda etti. E, Erdi Bey aynı şekilde kaçmaya çalışacak, mesafe uzun gelebilir. E, ben burada güçlü prens diyeceğim. Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde piste çıkacak. Son yaptığı işinde Ali Kaçmaz'la start almış iki bin metre, iki bin yüz metre kumda bariyer dibine öyle güzel yaslandı ve de sonlarda attığı sprintte müthiş e, bir aksiyonla geldi ve de koşuyu kazandı. Çok çok sürprize imza attı sevgili dostlar bu safkan. E, yarın bu e, çekişmeyle gidecek bu mücadele. Ben güçlü prensesin, e, güçlü prensin e, sonlarda çok diri kalacağına, son iki yüzden sonra yine bariyer dibine yaslanabilir. Yol bulursa, yol bulamazsa dıştan da yapabilir veya ortadan yararak geçebilir. Ben güçlü prens diyeceğim sevgili dostlar. Banko olarak kuponumda işaretleyeceğim. Yani Fatih Sultan Mehmet Sansar da gerçekten yani sevdiğim bir apranti arkadaşımız. E, bu koşuyu bir hata yapmadığı sürece, iyi yerlere konuş aldığı sürece e, ben koşuyu net kazanacağını düşünüyorum. Yarın ben banko olarak üç nolu Güçlü Prensesi kuponda yalnız başına bırakacağım. Evet, tabii ki e, buna iki nolu Erdi Bey, beş nolu Hansoy, e, yani Demir Duran buna katılabilir sevgili dostlar. Ona bir şey diyemem ama ben kendi kuponumda Güçlü Prens olarak kenara e, bırakacağım. Yani banko olarak tercih yapacağım. İkili içinde beşli iki nolu safkanları kuponumda işaretleyeceğim sevgili dostlar. Evet, üç Güçlü Prens yarın benim banko ismim olacak.
Evet, geçelim ikinci koşu handikap on üç, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum, on safkan yer alıyor. Beşli ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımızda Senzo e, Fiato, yani e, son yaptığı sekizinciliği ben kesinlikle ölçü almıyorum. bin dokuz yüzde mücadele etmişti. sekiz safkanın arasında Mehmet Salih Çelik'le sekizinci olarak ayrılmıştı. O gün için grup gerçekten ona hiç mi hiç müsait değildi. Yarın hem mesafenin kısa oluşu, ayağına seri bir safkan, tabii ki buna iki, bir nolu safkanlar beş, altı, yani yarış bayağı bir tempolu gidecek. Bir tek bekleme yapan o da dokuz nolu safkanımız var Emrah Sincan'la. Ee, yani bu da patlatı, patlatırsa patlatabilir ama ben e, değerlendirmedim. üç nolu Senzo Fiato Mehmet Salih Çelik'le yani uygunlaşan bu grupta kazanma yakın gibi görüyorum. Ama tabii ki yanılırsak eğer burada yedi nolu safkanın Mehmet Nuri Sunkara eşliğinde çok çok dikkat diyeceğim. bir nolu safkanın Kadir Demirel eşliğinde, dört nolu safkanımız ve de altı nolu Çağan'ım diyeceğim Ercan Çankaya eşliğinde ilk defa piste çıkacak. Bu safkanlara da çok çok dikkat diyeceğim. E, bu koşu için önereceğim safkanlar olacak. Hatta burada sekiz nolu safkanın Mehmet e, Mustafa Kemal Kumbasar eşliğinde piste çıkacak olan bir safkan var. Son koşusunu kazanarak Şanlıurfa'da geliyor. Şanlıurfa'da e, yarış hayatına devam eden, daha önce zaten Ankara çiminden de tanıdığımız bir safkan sevgili dostlar. Eğer e, kazanarak formda geliyor. Eğer buraya bu kadar at yazmışken ben sekizde kenara atmayalım derim sevgili dostlar. Ya üç burayı kazanacak, kazanamasa burası gerçekten çok çok karışacak bir koşu olarak e, gözüme çarptı sevgili. Hatta iki de buna dahil edeceğim ben. Yani burası e, gerçekten çok zor bir koşu. Ona göre kuponlarımızı yapalım. üç, yedi, bir, dört, altı, çizgi sekiz ve iki buranın gerçekten sürpriz adayları olmaya hak eden safkanlar sevgili dostlar. Dikkat diyerek bu koşuyu birazcık çok atla, eğer e, bütçeniz el verirse haş yapıp kenara bile çekilebiliriz bu koşu için. Evet, geçelim üçüncü koşu. Şartlı beş, yamak bir sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at binecek. dört ve yukarı Arapların iki bin metre kum altı safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuyu yine şöyle kafamızda koşturduğumuz zaman e, Pekalp liderliği almaya çalışacaktır. Kadir Yiğit'le e, tercihlenmiş bir kulvar. Çünkü ayağına seri bir safkan. Çünkü burada Rıza Bey de var aynı şekilde. O da önlere hamle yapacak. E, Osman Acar'la e, piste çıkıyor.
E, Aşkartay aynı şekilde olsun. Yani buradaki Megastar, Deniz Şövalye, bir tek Uçan Kafkaslı biraz geri planda kalıyor. Etli sütlüye bu karışmayacaktır çünkü ön grupta mücadele içerisinde. Büyük ihtimal ya Pekalp ya da beş nolu Rıza Bey koşunun liderliğini alacaktır ama birazcık Pekalp e, güçlü geliyor bana. Çünkü yaptığı son koşusunda Adana'da iki bin dört yüzde çok başarılı bir koşu çıkarttı İşmaç Çizik'te. Rıza Bey de vardı. O koşudan Rıza Bey dördüncülükte ayrılmıştı. Yani Pekalp tarafındayım. İlk tercihim olacak ama üç nolu Megastar. Yani beklentinin hep altında koş, koşuyor. İlerleyen yaşına rağmen şimdi e, üstüne Mehmet Kıyak'ı ilk defa bindirmişler. Bir turbo orijini. Pekalp'e zor anlar yaşatacaktır. Ve de burada iki nolu Aşkartaysız bir kupon olmaz diye düşünüyorum. Mutlaka bunu da dile getirelim sevgili dostlar. Ve de mesafe uzun olması e, yani burada Deniz Şövalyesi'ne de yarayabilir. E, Fatih Sultan Mehmet Sansara eşliğinde piste çıkacak bu safkana da bir çarpı atalım derim. Evet, bir, üç, iki ve dört yamak bir oluşu bu koşuyu da birazcık zora sokuyor. Ee, en az hatayı yapanın koşuyu kazanacağını düşünüyorum. bir, iki, üç, dört sıralamamız bu şekilde üçüncü koşuda. Ya ben e, birinci koşuyu atlatırsak ben bu altılıyı e, buluruz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim dördüncü koşu grup üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kum yedi safkanımız yer alacak. Üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, yine koşuya şöyle baktığımız zaman beş nolu safkan veya iki nolu safkan yani çıkacak, liderlik alacaklardır. Hemen önlerinde. E, yani son koşusunda grup ikide bin dört yüzde bir mücadele eden bir nolu safkanın Müslüm Çelik'le çok çok iyi bir koşu çıkarttı. Ve de koşuyu kazanmasını bilmişti grup ikide bin dört yüzde. Şimdi mesafe biraz daha uzadı. Yani baktığımız zaman hep kısada başarılı, başarı gösteren bir safkanımız. Şimdi uzundan nasıl bir performans sergileyecek izleyip göreceğiz. Tabii ki ilk tercihimiz bir diyeceğiz. Ee, sevgili dostlar, ikinci atım e, demedi deme. Yani baktığımız zaman Adana'da gerçekten üst üste bin dört yüze meydana veda etti. Kısa bir mücadele içerisindeydi. Çünkü iki yarışı vardı. bin iki yüz, bin iki yüz. Sonra biraz daha mesafe uzadı. Meydana çıktı. bin dört yüzde Müslüm Çelik'le kazandı. Arkasından yine mesafe uzuna çıktı. Kısa vade altı, şartlı iki, bin dokuz yüzde bu mesafede çok çok başarılı koşular çıkartıp koşuyu kazandı. Yine mesafe uzun.
Ben e, yani dört nolu safkanımızda yazma taraftarıyım. Ben bu koşu için sevgili dostlar mutlaka değerlendirmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Ve de burada hiç atlamayacağımız Mehmet Akyavuz eşliğinde piste çıkacak olan Şerdil. O da sonları kuvvetli gelecektir diye düşünüyorum. Ee, benim sıralamam bir, dört ve yedi şeklinde oldu grup üçteki mücadele. Yani bir, dört, yedi diyerek bu koşuda üç safkanla geçmeyi planlıyorum. Evet, geçelim beşinci koşu şartlı beş, dört ve Kore İngilizler bin dört yüz metre kum, dört safkanımız yer alacak. Evet, burada da iki safkan yeterli gibi görünüyor. Onlar kimler? Ee, yani koşuya şöyle baktığımız zaman yine tempolu gidecek bir safkan. Bir tek iki nolu safkanımız zaten yüz kırk iki günlük bir aradan sonra e, tekrar pistlere dönüyor. E, o da üstünde Osman Acar eşliğinde piste dönecek. İzleyip göreceğiz. Yani tercihlenmiş bir kulvar. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Tercihlenmiş bir kulvar. Liderliği alır mı? Yani çık liderliği sen al. Bir solukta bitir. Bir dinçlik yarışı yaptı diyebilirler. Ee, baktığım zaman tercih kulvar yapmışlar. dört nolu safkanımıza, pardon üç nolu, pardon iki nolu safkanımıza bir türlü konuşamadım, özür diliyorum. Ee, yani çık liderliği sen al. Kaç bitir, belki bitirebilirsin. Ama tabii ki buna müsaade edecekler mi? İzleyip görüyoruz. Çünkü bir olsun, üç olsun, dört nolu Selanik Aslanı, bunlar da seri bir safkan. Ee, yani ben bir ve dört arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Ben bu iki safkanla buraya geçmeyi düşünüyorum. bir Müslüm Çelik'le ve de dört nolu Selanik Aslanı Vedat Abiş'le yeterli olacağını düşünüyorum bu koşu için. Evet, geçelim son koşumuza. Altılı ganyanımızın son ayağı. Handikap on beş, dört ve Kore İngilizler bin dokuz yüz metre kum, on dört safkan yer alacak bu koşu için. Evet, burası da sıkıntılı bir koşu bizleri bekliyor. Evet, üst üste e, gerçekten Adana'da harika işlere imza atan, e, burada sekiz nolu Baby Days, e, Mehmet Salih Çelik eşliğinde benim ilk tercihim olacak. Sizlere önereceğim ilk tercih sevgili dostlar. Evet, ikinci atımız iki nolu Hedefim Sensin Mehmet Akyavuz'a teslim edildi. Sonra beş nolu safkanım Ercan Çankaya eşliğinde, on nolu safkanım Müslüm Çelik'le son iki yarışı gerçekten yani ben buradayım. Daha yani dercesine iki kötü yarıştan sonra iki ikinciliği üst üste handikap on beş ve handikap on dörtte çok başarılı bir ikincilik elde etti. Onu da eksik etmeyeceğiz. Sonra yedi ve dört diyerek son koşuyu da bu şekilde geçmeyi planlıyorum sevgili dostlar. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? sekiz başta olmak üzere iki, beş, on, yedi ve dört benim sıralamam son koşuda.
Evet, Bursa'dan aktaracağım. Adana şablonum buydu sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Akabinde de Antalya koşularımız var. dokuz koşulu bir program. Şöyle bir gez gezdirdim Antalya'ya. Gerçekten yani baktığım zaman neredeyse dört beş banko çıkıyor. Baktığımız zaman yani bunların kazanmaması için hiçbir neden yok gibi görünüyor. Neyse, o koşulara gelince de onları sizlerle buluşturacağım sevgili dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Tüm yarış severlere bol şanslar. Allah'a ısmarladık.